Bugün sizlerle birlikte ev tanıtımı yapmıştım. Bir de alt katımızı göstereyim. Onu göstereyim çünkü müsait değildik. Hemen alt kata gidiyorum. Böyle bir.
Hadi kediyi al bakalım.
Burası banyo. En sevdiğim yer şu. Böyle işte. Çok iyi ama alt katında durmuyorum yani, nedense bilmiyorum. Böyle. Yatak odası. Değişik böyle. Burası da tuvalet. Burada bilgisayar. Yere. Geldi. Yani alt kat kötü. Yani sevmiyorum. Burası böyle daha iyi, benim olan burası. Evet. Bu kadardı. Bay bay.